Herkese selamlar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere <laughs> hoş geldim umuyorum. Ee, vallahi kahvemi yaptım geldim. Çok yorgunum. Bütün gün çalıştım. Ee, ama videonun vakti geldiği için de bir kahve yapayım. Sonra da geleyim sizlerle bir dinleneyim istedim. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Umuyorum iyi gidiyordur bir şeyler. Keyiflisinizdir. Tatsız bir olay yoktur diyelim. Ben bildiğiniz gibiyim. <laughs> Her zamanki gibi. İdare ediyorum, çalışıyorum. Çok şükür diyelim. Şimdi bugün sizlerle ne yapacağız? Sen ve aklındaki kişi yapacağız. Çok seviyorum. Çok seviyorum bunu okumayı. Kırmızı desteği sizler yapacağım. Yani sizler kendinizi kırmızı desteden dinleyeceksiniz. Sarı desteden ise aklımdaki kişiyi dinleyeceksiniz. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin ama en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına niyet ediyorum. Şimdi sarı desteği karıştırırken lütfen aklınızdaki insana odaklanınız efendim. Aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım neler yapıyor, iyi mi kötü mü? Hayat onun için nasıl gidiyor? Şimdi Mars durağan vaziyette. yirmi bir Ocak'a kadar arkadaşlar kazalara, belalara, düşmelere, kalkmalara, hastalıklara Allah korusun dikkat edin. Duanızı eksik etmeyin evinizden çıkarken. Bankaya tek başına tek başınıza gitmeyin, evinizi iyice kilitleyin. E, ocaklarınızı kontrol edin. Araba kullanırken dikkat edin. Sakarlıklara çok açık olduğumuz, yalanların ortaya çıkabileceği, dolandırılmaların çok olabileceği, gelen haberlerin asparagas olabileceği, e, bu sebepten dolayı bize gelen her bilgiyi iki defa sorgulamamız gerektiğini ve kimse hakkında iyi ya da kötü asla yorum yapmayın. Öyle bir evrilir, çevrilir önünüze gel- gelir ki ya ben neymişim dersiniz. Ya öyle abartılır, öyle sıkıntılı durumlar olur. Sakın ha. yirmi bir Ocak'a kadar kimseye de bir şans mas bir şey vermeyin ha. Eğer bu zamanda izliyorsanız, zamansız bir zamanda denk geldiyseniz o zaman bunda bir sıkıntı yok. Yani bu konuyu dinlemeden geçeceksiniz. Derken kısa bir astrolojik olarak yorumumu da yaptıktan sonra aklınızdaki kişiye odaklanın lütfen. Evet, iyice odaklanmanızı istiyorum. Evet, yeterli bence bu deste e, hazır. Şimdi kırmızı deste, yani sizler kendinize odaklanın. Haydi bakalım, odaklanıyoruz. Sizler nasılsınız? Bir de bu desteden okuyacağım bakalım.
Evet, ilk önce sizlere sorarak başlamak istiyorum. Sevgili kırmızı deste, dök içini bakayım. Dök eteklerindeki taşlarını. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Bir söyle bakalım. Nasılsın? Ay, masaya da süs koydum. Kardeşim almış. Denk gelmiş böyle bir e, çok güzel değil mi? Venüs diye satmışlar. <laughs> Venüs mü bilmem artık ama çok tatlı olduğu için böyle siz de görün istedim. Bir de güzel bir aşk enerjisi versin. Madem Venüs diye kodlandı. Venüs de güzel bir aşk enerjisi dağıtsın dedim. Evet, sizin haliniz, tavrınız bu şekilde. Allah Allah. Ve karşı tarafa bakalım. Siz de alın kahvenizi, dinleyin. Yavaş yavaş anlatacağım, acelemiz yok. Sarı destenin şu anki anlık durumunu görmek istiyorum. Sarı deste, sen anlatır mısın? Sen nasılsın? Sen iyi misin? Bu konu hakkında ne anlatırsın, ne söylersin? Evet, şimdi e, sizlerin enerjisine baktığım zaman e, burada bir şeyleri alma, verme konusunda sıkıntılar çekiyoruz. Kime neyi vereceğimizi, kimden ne alacağımızı şaşırmış durumdayız. Lütfen bu kart geldiğine göre sizin etrafınızdaki insanlara fazla verici olma durumunuz e, söz konusu olabilir. Bu konuda dengeye gelmeniz gerekiyor. E, ve bazılarınız küçük küçük yardımlar yapabilirler. Yardımların skalası geniştir. Bir kediye bir kap mama vermek de bir yardımdır. Maddi durumuna göre e, insana yardım etmek de bir hayırdır. Orasını ben bilmem. Ama bu kart geldiği zaman paranızdan biraz e, dağıtmanız gerektiğini, parada biraz bereketsizlik durumlar yaşadığınızı aslında söyleyebilirim. E, ve tabii ki sevgi konusunda da, ilgi konusunda da bazen aşırılara kaçıyorsunuz. Bazen her şeyden kendinizi çekiyorsunuz. Bazen de fazla varsınız. Bir dengeye gelin. <laughs> Bu şekilde olmaz. E, ve bazılarınıza baktığım zaman konfor alanınızı terk etmeniz gerekiyor. Evet, iyi, güzel e, enerjiniz çok kötü görmedim. Tartışmalara çok açıksınız. Bakın tartışmayın. Daha videonun başında da söyledim. Tartışma enerjiniz, iş yerinde falan birbirine girme enerjiniz yüksek. Bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Evet, yani e, burada baktığım zaman bazılarınız bir şeyleri geride bırakmakta, konfor alanını terk etmekte çok zorlanıyor. Sabit enerjide kalıyor. Bunu yapmayacağız. Sabit enerjiden dışarı çıkacağız. Parayla ilgili de güzel bir haberiniz olabilir şu sıra. Ben size söyleyeyim.
Sadece bu iş yerinde arkadan konuşmalar, konuşmalar bunlar. Bırakın herkes kendi karakterini yansıtsın. Sizin hiçbir şekilde bir konuşmanın, bir tartışmanın içerisine girmek durumunda değilsiniz. Evet, hakkınızı savunacaksınız ama daha fazlasına girmeyin. Aklınızdaki insana baktığım zaman aklınızdaki insanla bir uğraş. Bir şeylere yeni başlamak, bir yeni bir işe başlamak, yeni bir projeye başlamak, hayatıyla ilgili yeniden dizayn ettiği bir dönemden geçiyor olabilir. Hayatını tekrar dizayn etmek. Fakat bu bir fikir olarak kalmış. Çünkü iyi bir dönemden geçmiyor. Bakın mücadelem çok fazla var diyor. Herkes, her şey benim üstüme geliyor. Benim e, hayata geçirmek istediğim fazlaca fikirlerim var. Fakat bir türlü hayata geçiremiyorum. Hepsi fikir olarak havada kalıyor. Ne istediğimi bilmiyorum çünkü diyor. Bir şekilde emek veriyorum. Hayatım için çabalıyorum ama karşılığını alamıyorum. Yalnız her iki destede aşktan ziyade bana iş ve kariyeriyle ilgili, parayla ilgili olan problemlerinden ya da gelişmelerinden bahsetti. Sanıyorum paralel gidiyor. Bazılarınız aynı iş yerinde çalışıyor olabilir. Ben buradan bunu da çok rahat bir şekilde çıkarabilirim. Ama aklınızdaki kişi e, bir şeylerin devamlı aynı olmasından, aynı döngüyü yaşamaktan, devamlı bir fikrinin olup hayata geçirememezlikten çok sıkılmış durumda. Maddi olarak her iki tarafında bir takım sıkıntıları olabilir. Kendince sıkıntıları olabilir ama çözecekler diye tahmin ediyorum. Ee, çok eş geldi ya. Kız ne bu para? <laughs> Gündemimizde para mı aşk bakacağız? Neyse, o yüzden biz bir an önce duygu düşünceleri geçelim de biraz aşk konuşalım. Ben sıkılırım böyle şeylerden. Biraz aşk konuşalım hadi. Haydi bakalım. Şimdi size bir soralım bakalım. Sevgili kırmızı deste, bir anlatır mısın? Ee, sarı desteğe karşı düşünceleri nedir? Bir anlat bakalım. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı düşünceleri nedir? Bu arada arkadan ses geliyor. Çünkü tam iş çıkış saati oldu. Babam geldi. Arkada yemek memek hazırlanıyor. Gene mutfaktan bir sesler geliyor. Ben de akşam saatinde anca vakit bulabildim, çekebildim. İnşallah sesten rahatsız olmuyoruz. Ev ortamı yani, yapacak bir şey yok. Ne yapayım? <laughs> Hadi bakayım. Kırmızı deste söyle bakayım. Sarı desteğe karşı düşüncelerin nedir? Ay benim kırmızı destem. <laughs> Düşüncelere bak. Ya of, böyle oldu mu? Yengeç kalbim çok duygusallaşıyor. Peki sevgili sarı deste, bir anlat bakalım. Lütfen kırmızı desteğe layık cevaplar ver. Kırmızı desteğe karşı düşüncelerin nedir? Evet sarı destek kırmızı desteğe karşı düşüncelerin nedir? Bir anlat. Bir söyle bakayım. Ne düşünüyorsun? Tüh, vereceğin karta senin.
Hadi bakayım. Gerçekten hiçbir şey demiyorum yani. Ya burada bak benim kızlarım, güzellerim, aşklarım, bebeklerim ne güzel kartlar veriyor. Sen nasıl kartlar veriyorsun? Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Erkekler kapatılsın. <laughs> Hadi bakalım, saldım kehaneti, erkekler kapatılsın. Kırmızı destem ne kadar böyle düşüncelerini sormama rağmen bana duygusal olarak onu çok özlediğini, e, geride bırakmakta zorlandığını ama geride bırakmak zorunda kaldığını, e, aslında iyi anlaşıyorduk bir şekilde. Ruhumun yarısının onun olduğunu biliyorum. Onunla tamamlanmak istiyorum. Onunla iyi anlaşıyorum. Gerçekten ona o kadar fazla verdim ki. E, yedirdim, içirdim, doyurdum, annelik ettim gibi diye olabilir burada Kupa Kraliçesiyle. Her konuda yanında oldum ama baksanıza sonuç ya onun gitmesi ya benim gitmem oldu. Çünkü burada sarı destede karşı, karşıdaki kişi de ne veriyor bizlere? Üzülerek de olsa bu ilişki bitti. Yalnız burada üzülerek gidişi sarı deste veriyor. Daha mantıkçı davranışı kırmızı deste veriyor. Yani burada sizler evet üzülmüşsünüz belki bir nebze ama e, mantığınızı da çok kaybetmemişsiniz. Karşı tarafı çok saf bir enerjide görüyorsunuz. Ona karşı çok verici, çok anaç bir tavırdasınız. E, ne yazık ki bu kart geldiği zaman e, hep tamam demek, hep alttan almak, e, hep annesi gibi davranmak durumunda kalabilirsiniz. Burada bunu yapmayacağız. Kimsenin doktoru değiliz, iyileştiremeyiz. Kimsenin annesi değiliz. Ee, onu eğitip büyütüp işte doyurmak falan bize düşmüyor. Yani e, burada daha baş, sizin alma verme dengenizin neden bozulduğu belli. Daha başta alma verme dengesi bozukluğu verdiniz ya, büyük ihtimalle bu kişiye hep daha fazla verdiniz. Hep daha fazla verdiniz. Karşılığını da tabii tam manasıyla alamadınız. Karşı tarafın düşüncelerine baktığım zaman tüh enerjisi diyorum. <laughs> Hiçbir şey demiyorum yani. Ya şu kart geldi mi var deliriyorum ya. Bak. Bak nasıl ellerini kapamış. Bak nasıl ellerini kapamış. Gözlerini kapamış. Böyle duruyor. Söylemem de söylemem. Anlatmam da anlatmam. İçime gömerim. içime gömerim. Böyle kodlayın kartları bak. Ben kartları hep hikayeleştiririm kendi kafamda. Birden fazla yorumu o yüzden yapabiliyorum. Bunlar benim için hep bir hikaye. Ee, enerjiye göre de tabii ki. E, diyor ki ben iletişime kapalıyım. Ben e, e, her şeyi sorun ediyorum. Fakat hayat bir sahne, ben oynuyorum. Burada var ya tam bir drama, drama, drama yani. Drama kralı ya. E, her şeyi böyle e, bir e, duygusallaştırma ya da bir böyle e, bir drama haline getirme, bir tiyatro haline getirme. Bundan zevk alma. Kaç kovala, kaç kovala. Açıkçası imparatoru koval- kovalatacaksınız arkadaşlar. Başka çaresi yok. Yani bu koçu temsil eden bir kart. E, Koç da Zodyan e, ilk e, burcu e, ve burada kesinlikle kaç kovaladan hoşlanacak.
E, ve çok dürtüsel olacak. Hayatı çok zevk sefaları için yaşayacak. Burada şeytan kartı da var. Burada toksik bir şeyler de var. Hani bedensel bir şeyler. Buna bir dikkat edeceğiz. Karşı taraf çıkarları doğrultusunda hareket etmesin. Ee, çok kontrolcü bir yapı. Büyük ihtimalle yaş farkları, statüsel farklar, parasal farklar vesaire, işte din farkları e, aranızda olabilir. Ee, ya da işte çok eşitseniz de karşı taraf duygularını ve her şeyi kontrol etmeye çok alışmış. Sen benim dediğimi yaparsın, o benim dediğimi yapar, herkes benim dediğimi yapar. Ben e, kendi parmağımın ucunda hayatımı yönetirim. Seni yönetemiyorsam senden vazgeçerim. E, ama sen de benim hayatımda çok garanticilik gibi hissettirirsen olmaz. Ben bu sefer senden soğuyorum. Benim birilerine devamlı koşturmam lazım. Dürüst bir kart mı? Dürüst bir kart. Çok böyle E, alavere yapmaz ama genel olarak diğer verdiği kartlarla biraz yalan enerjisi hissediyorum. Yani sanki böyle biraz havadan havadan atışa gibi bazı lafları, sözleri. Şeytanla birbirinizdeki toksik e, durumlar, birbirini çok özlemek, evet bedensel arzular, tensel çekim, tensel uyum vesaire olabilir ama bunun bağımlılığa dönüşmemesine dikkat etmemiz gerekmekte. Karşı taraf benim anladığım her duygusu çok yoğun yaşıyor yani. Ay bir nefes alayım kız. Dur. Evet. Ben bunu nereye koyayım? Bunu kaldırayım. Bu arada fincanım ner- şey fincanımı beğendiniz mi? Böyle ikizler stelyumum olduğu için ikizler aldım ben. Bu arada soranlarınız olursa ben bunu Karaca'dan almıştım. Hala daha da satılıyor diye biliyorum. İsteyenler orada on iki Burcu'nun kahve bardağı, kahve bardağı ne fincanı var. Ne yapacağınız bunu siz şimdi? Ben hiç anlamadım. Diyorsunuz Mısra, daha ne yapayım ben artık, daha ne yapayım diyorsunuz değil mi? Hep kulağıma geliyor bunlar. Peki sevgili kırmızı deste, bir anlat bakalım. Güncel enerjide sarı desteğe karşı duyguların nedir? Seviyor musun karşı tarafı? Söyle bakayım, seviyor musun? Kendimi göstermeden de duramıyorum. Ha. Güya kartları gösteriyorum. Evet, kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları. Sesimi bilerek yükseltiyorum onlar sussun diye. Yanlış anlamayın. Ama gene de babam konuşmaya devam ediyor. <laughs> Ay. Peki. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir peki? Allah'ım burada düzgün bir şey var. Hadi ne olursun. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir?
Hmm. Şimdi sizin duygu düşüncelerinize baktığım zaman e, o kedi buraya ya gelecek ya gelecek. Yani öyle bir inat ettim ki gelecek ya gelecek. Benden o özrü de dileyecek. Bana o istediğim teklifi de yapacak. Ben bunca zaman e, şey yaptım. E, emek verdim, bekledim. Kendimden ödün verdim. E, riskler aldım. Kendim dışında bir karaktermişim gibi davrandım. Başka seçeneklerim vardı fakat kimseyi değerlendirmedim. Dolayısıyla o kedi buraya gelecek Mısra. Başka çaresi yok. Yani duygusal olarak ona karşı çok yüksek hissediyorum. Vazgeçmeye çalışsam da kesinlikle vazgeçemiyorum. Başka insanlar yok mu? Var ama ben aynı hissiyata sahip değilim. Evet, başkalarını değerlendirebilirim ama e, o gelecek. Zaten burada hep böyle söylüyorum. Bakın e, sakın ola e, kimsenin yokluğuna sadakat göstermeyeceksiniz. Eğer biri sizinle bir kahve içmek istiyorsa oturun için o kahveyi. Sırf bu insan e, hayatınızda e, ya bu insan bu insana karşı bir şeyler hissediyorsunuz diye başkaları denememezlik yapmayın. Bu da sizin kendi karmanıza girmek olacaktır. Tabii ki elbette de sıfır hissiyata sahip bir insanla bunu yapmayın ama gerçekten kalbinizin atabileceği bir insanı da hayatınızda olmayan bir insan için harcamayın. Alın doğum bilgilerini bana gelin. <laughs> Biz sizin için doğru mu değil mi? Ben bakar size söylerim. E, derken yani burada duygusal olarak e, ciddi tutkusal durumlar olabilir. Başkaları var, tercih etmiyorsunuz. Siz inat etmişsiniz, gelecek diyorsunuz. Yani benim anladığım bu. Karşı tarafa baktığım zaman karşı taraf bitirmek istiyor. Fakat bak gene aile kartı verdi. E, zaten klasik bu genel olarak kolektifte var. E, o yüzden her açılımda muhakkak geliyor. Ailesel farklar, her iki tarafın da ilişkisinin olması, her iki tarafın evli olması, tek bir tarafın evli olması gibi gibi. Yani bu kolektifte genel olarak geldiği için ya da şöyle e, ailelerin dedikodu yapması, doldurması. Bu da olabiliyor. Akrabanın doldurması, ailenin doldurması, ailesel işte kaos, maos bir şeyler. Bunları temsil ediyor aslında. Ama bir yandan da duygularını besliyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Güneş kartı güzel. Sizden beslendiği anlamına gelir. Siz, sizden belki bir çocuk sahibi. Bu, bu anlama da gelebilir. Çocuk bağlantınız olabilir. Ya da e, kendi çocuk tarafını sizinle birlikte çok besliyor olabilir. E, bu güzel ama karşı tarafın çok negatif, sizin çok pozitif olduğunuz anlamına da gelir. E, sizden devamlı besleniyor. Yani biraz enerji vampirliği yapıyor gibi de hissettim. Bunun da eksi tarafı budur. E, ve baktığımda e, karşı taraf asla ve asla sevgisini kabul eden biri değil. Çok egosantrik, çok kibirli, e, haksız bile olsa asla haksızlığını kabul etmiyor. İnanılmaz sabit fikirli, İnanılmaz ama sabit fikirli. Fikirlerini değiştirmek, kararlarını değiştirmek çok zor. Ee, bir şekilde size karşı bence çok yoğun, her iki tarafında çok yoğun bir elektrikleri, bir şeyleri var.
Kız var size bir elektrik yani, böyle bir çekiyorsunuz birbirinizi ama e, sevgi ve aşkı kabul etmek e, konusunda biraz zorlanmalar yaşanıyor benim anladığım kadarıyla. E, sevgi tarafını her iki tarafta e, çok kabul edemiyor. Bence siz de çok kabul edemiyorsunuz. Ne hissettiğinizi bence siz de çok net bilmiyorsunuz. Duygusal olarak da olsun, düşünce olarak da olsun vız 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 böyle zıt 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 bir elektrik var. Bu güzel. Yani bir şekilde birbirinize e, dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, birbirinizi buluyorsunuz yani. Çok e, iniş çıkışlı bir ilişki. Resmen bir roller coaster. Bir iniyorlar, bir çıkıyorlar. Böyle hissettim. Peki. Sarı deste. Bir anlat bakayım. Kırmızı deste şu anda karşında olsaydım sen ne anlatmak ne söylemek isterdin? Ne anlatmak ne söylemek isterdin? Özledin mi mesela? Bunu bir anlat bakayım. Ay aman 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 özledin mi dedikten sonra direkt bir imparatoriçe enerjisi. Aferin. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Seni severim. Peki. Kırmızı deste bir söyle bakayım. Sen sarı deste karşında olsaydı ne söylerdin? Sen özledin mi bakayım? Sen mi söyle? Sen de şimdi imparatoru veriyormuşsun. Şıvak diye. Ay ya. Ay siz beni delirteceksiniz. <laughs> Kız ne? Bu kadar aşk, aşk, aşk. Vallahi bu kadar aşk. Umursamıyormuş gibi yapacaksınız ama alttan alta ah yanan o alev ne olacak? Yani burada Joker kartıyla karşımda olsa hiç umursamıyormuş gibi yapacağım ama diğer kartlara <laughs> baksana. Yıldız, işte aşıklar, e, kupa altılısı, içten içe yanacakmışsınız yani. Burada bir aşk enerjisi çok yüksek olacakmış. Kalbiniz böyle pıt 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 atacakmış. E, ve sanki hiçbir şey yaşanmamış, bu kişi sizin hiç kalbinizi kırmamış ya da hayatınızı işte e, bir takım zorluklar getirmemişçesine unutacak ve bir diyaloğa girmek isteyecekmişsiniz. Ve güzelliğinizi, kadınsılığınızı bir kullanacakmışsınız. Şöyle bir göz süzecekmişsiniz. Peki karşı tarafa baktığınız zaman karşı tarafta gözünü sizden alamayacakmış. Kafası size dönük. Ama bazılarınız uzak mesafe mi var? Şu kart geldi mi uzak mesafe hiç sekmez. Bazılarınızın uzak mesafesi buraya yansımış. Özledim mi muhabbetinde uf yani her iki tarafta birbirini çok özlemiş. Patlamaya hazır iki bomba gibiler. İmparatoriçeyle de karşımda olsan ay ne kadın ya. Senin güzelliğinle başarınla hiçbir sıkıntım yok ama mantığım ermiyor bu ilişkiye. Mantığını boş ver. Sen kalbini dinle. Kodlayalım. Kodla. Kodla. Ne güzel bugün keyfim yerinde, farkında mısın? Bugün bir yüksek enerjiyle geldim. Niye böyle oldu? Halbuki çok yorgundum yani. Ama güzel, sizin enerjiniz bana yansıdı ya. Böyle cıvıl cıvıl bir enerji hissediyorum. İmparatoriçeyle direkt özlemiş yani. Burada bir yakınlaşma durumları bir şeyler olabilirmiş. Bu da sizin yüz yüze çok farklı bir ilişki yaşadığınız, uzaklaşınca farklı bir ilişki yaşadığınız anlamına gelecek aslında baktığım zaman.
Evet, son soru adım atacak mısın sorusuna geçiyorum. Kısa ve öz pıt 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 sorular cevaplar bitti. Uzun uzun video çekemiyorum ben. Peki sevgili kırmızı deste, sarı desteye bir adım atar mısın acaba? Bir mesaj atar mısın acaba? Kız o gelecek diyorum sana diyor. O gelecek diyorum. Ben atmayacağım adım diyorum. Sen anlamıyor musun diyor bana ama bilemedim. Bir de siz bakın kartlara. Peki. Sevgili sarı deste, sen kırmızı desteye adım atacak mısın? Bak senden adım bekliyormuş. Hadi adımı kodluyoruz bu videoya. Sarı deste, sen kırmızı desteye bir adım atacak mısın? Bak şimdi ne bu? Şimdi durdunuz, durdunuz. Bunu mu buldunuz? Hakikaten yani şu verilen kartlara bakar mısınız? Biri kupa onlusuna kılıç kralı verir. Biri kupa onlusuna kılıç kraliçesini verir. Hadi bakayım yorumla. Hadi, hadi bakalım. Bağlı olduğunuz birileri var. Benim anladığım kadarıyla burada her iki tarafından bağlı olduğu üçüncü bir enerji var. Ya da ailesini bu kişiye tercih etmek zorunda. Her ikiniz de birbirinizle, birbirinizle tamamlanabileceğinizi, evlenebileceğinizi düşünüyorsunuz. Bak burada her iki tarafta kişinin kendi ruhtaşı olduğunu, enerji bağlantısı olduğunu ve bir yuva kurabileceğini biliyor. Yani burada adım atmak konusunda ben size şöyle söyleyeyim. İkiniz de birbirinizin ruh ailesindensiniz. Yüksek ihtimalle bu şekilde. Ee, ve birbirinizden kopamayacaksınız. Bazılarınız için şu müjdeyi verebilirim. Bu kombinasyon e, geldiği için kaç milyonda bir gelebilir şu kombinasyon. Yani bu karttan ayrı, bu karttan ayrı çekiyorum ve aynı iki tane kart geliyor ve eş kartlar geliyor. Yani ne kadar olabilir bu? Bazılarınıza müjdem şu. Bekleyin, bir yuva kurabilirsiniz. Bekleyin, bir ilişki yaşayabilirsiniz. Bekleyin, tamamlanma yaşayabilirsiniz. Vallahi son anda vurdular, gol oldu. Ben çok beğendim açılımı. İnşallah siz de çok beğenmişsinizdir. Ve inşallah siz kavuşanlardan olun. Hayırlısı ise diyorum. Tavsiye kartlarına geçiyoruz. Hadi. Çok güzel geldi. Vallahi çok güzel geldi. Çok beğendim. Yüksek bir enerjiyle başladım. Yüksek bir enerjiyle de bitirdim. Şükürler olsun. Çok güzel geldi. Ay düşme. Yakaladım. Evet. Bunları toplayacağız ki rahat edelim. Orada kılıç üçlüsünü gördüm. Onu arkasını çevirelim. Onu görmek istemiyorum. <laughs> O gelmesin. Hayır. Dur, tavsiye kartları. Evet, kırmızı desteğe, sarı desteği için ne tavsiyede bulunacaksınız?
Kırmızı desteğe, sarı deste için ne tavsiyede bulunacaksınız? Oo, şifa. Oo, ne güzel kartlar. Benim tepkilere de bak yalnız. Evet. Bir de buradan alayım bakayım tavsiye kartlarını. Kırmızı deste. Ne bilsin? Şimdi kırmızı deste. E, bu ilişkiyle ilgili yakın gelecekte kendi değerlerine ve adalet anlayışına aykırı bir durumda karşı karşıya kalabilir. Yüzleşmeniz gereken, aşmanız gereken bir zorluk var. Fakat şifa çemberi kartı ve başarı kartını çektim. Bu da demek oluyor ki zamanla şifalanacaksın. Yalnız şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişinden kurtulman lazım. Geçmiş karakterinden, geçmiş davranış kalıplarından kurtulman lazım. Aynı e, davranışları sergileyip farklı sonuçlar elde etmemeye çalışmalısın. Eğer bunu yapabilirsen e, zaten sabrın ödüllendirilecek denildi. Aldım, yüzlerce kez kabul ettim. Sabrın ödüllendirilecek denildi. Ve burada bazen kendi içinize dönüp kendinize vakit ayırmanız gerektiğini, bakın bazılarınız kendine vakit ayırsın. Çok fazla kendinizden uzaklaşmışsınız. Biraz kendinizle e, ve içteki benlikle baş başa kalın. Ve bak diyor ki kılıç sende, güç sende, gücünün farkına var. Gidişata ve korkuların artık bir dur da neyin korkusunu yaşıyorsun, neyin endişesini yaşıyorsun ya? Sen korku ve endişe yaşayarak sanki durumu daha farklı bir şeye çekebilir misin? Hayır, çekemezsin. Korku, endişe, bunları çalıştırdığın andan itibaren beynine bunun sinyalleri gider. Beyninde sana bu konuyla ilgili bir tekamülü önüne getirir arkadaşlar. O yüzden korku, endişe bunu değil, sadece sevgi, tevekkül. Yaşadığım her neyse mükemmeli yaşıyorum deyip şükret kartıyla şükretmek durumundasınız. Bazılarınızda bir şükürsüzlük enerjisi var. Bunun önüne geçmemiz lazım. Yaşadığım şey benim kendi beşeri aklıma göre belki kötü bir şey olabilir. Ama hayır. Benim aklıma göre kötü. Belki de ben kim bilir nelerden korunuyorum ya. Allah'a çok şükür. Burada tevekkül hakikaten çok önemli olacak. Şükür enerjisinde kalın. Her şeyin iyi gittiğine inanın. Korku, endişe, kıskançlık, e, ne bileyim olumsuz bütün duygulardan e, sıyrılmaya çalışın. Bunlar insanın nefsani duygularıdır. Bunları çok az yaşamaya çalışın. Sıfıra indiremezsiniz, farkındayım ama bu tür duygulardan uzaklaşıp sevgiyi çalıştırın. Her şeyin güzel olacağına inanın. Sizin için en iyisini yaşadığınızı farkına varın ve gerisini akışa, sisteme Allah'a bırakın. Kendi inancınıza göre diyebilirim. Ee, kendi inancınıza göre de şükür çalışmaları yapabilirsiniz. Ben kendi inancıma göre olanı söyledim. Siz kendi inancınıza göre olan şükür çalışmalarınızı elbette yapabilirsiniz. Orası sizi ilgilendiren bir durum olacaktır.
Derken benim için keyifli bir açılımdı. Umuyorum sizler için de keyifli bir açılım olmuştur. Benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanımcığıma ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ee, bu arada ben sadece tarot değil, e, astroloji tabanlı tarot bakıyorum arkadaşlar. E, bunu e, kimse bilmiyormuş. Geçen videoda söyledikten sonra bayağı kişi yazdı bana. E, ben de neden söylemiyorsam bilmiyorum. E, astroloji tabanlı tarot bakıyorum. Yani haritalar açık oluyor. Sizin ve aklınızdaki insanın haritası açık oluyor. Hem tarottan hem haritadan ondan biraz bundan biraz bir açılım gerçekleştiriyoruz efendim. E, ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Size çok öpüyorum.